Aşağıda basıyor neydi o? Tamam bak. Ben ne yapıyorsun?
Abi ara.
Dostum
Abi gir.
dört, beş ekip, beş ekip.
beş ekip. beş ekip beş.
Yuh. Lan ne oluyor?
altı oldu oha. Dostum iki, üç, dört, beş.
Abi geri dön, geri dön.
Bir dakika.
Girmeyeyim mi?
Gir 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 gir.
Bence girme abi, buraya gir.
Gir gir dostum gir.
Abi eksi kırk beş loading.
Kim kimden yerse. <laughs>
Abi onlar erken de ha.
Lan lan ne yapacağımı şaşırdım oğlum.
Dostum inseydik keşke.
Arada kaldı hep bu sap yüzünden ya.
Dostum insek var ya biz silah vururduk ha.
Abi oraya girilir mi? Kesin eksik çıkıyor.
Tamam dön çabuk, evlerden silah al geliyorsun. Silahı al gel. altmış saniye Sezer.
Çatıda şu an.
Musab gir gir gir, neyi bekliyor lan?
Sizi bekliyorum abi.
Geldim ben.
Ah be. Üst var, üst var, dikkat abi.
Geldim.
Helal.
Üstte değil mi adamlar?
Hı?
Aynen.
Tamam bura biter. Gel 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 gel.
Oo.
Şu diğer taraf ne oldu? Onlar... Bu ne? Loot yok lan.
Abi yirmi saniye yetişecek miyim acaba?
Bakayım. Yetişirsin.
Ben bir yerde M M dört mü gördüm?
Gel gel yetişiyorsun yetişiyorsun.
Bu ne?
Ee, çok kapıştık arkadaşlar.
O adamlar dedik.
Almayı başardık.
Ne bedel ödedik.
<laughs>
<laughs>
Araç. Araç. Araç geldi beyler.
Biz de geldik. Neredeler? Sağda mı?
Sağda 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 adam.
Abi uçtu dikkat.
O düştü.
Tamam öldü bunlar.
Helal. <laughs> Evet. Bunlar da bizim gibi yapmaya çalıştılar da.
Kolaydı ya.
Neymiş ya burası böyle?
Kolaydı abi.
Ay, ay. Lan Musab kaçırmasaydın bizi var ya buradan elli kill çıkardı.
Ha güzel. Ha, okey.
Ya abi bırak ya.
Ulan Musa. Ya Musa.
Musab bitirdin bizi var
Ulan.
Buraya girilir mi?
ya.
Var ya. Var ya ben bir ara Sezer, ben bir ara dönecektim biliyor musun?
Vallahi bırak ya.
Sonra sizi yalnız bırakmayayım dedim.
Dostum dönseydim var ya üf.
Ya bu sarı yer niye çıkmadı ya?
Bekle abi o zaman çıksın.
Ne zaman?
Aa çıktı Ersin abi.
Hah bekle.
Çıktı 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 çabuk.
Tamam tamam fullledim fullledim. Fulle patlat. Tamamdır. Hadi bakayım.
Öldü öldü Furkan.
Groza.
M dört bırakacağım abi.
Ha tamam ben bunu bıraktım.
Tamam.
M dördü alırım. Çöktüm M dörde.
beş elli altı bıraktım buraya bir sürü.
yedi altmış iki bıraktım.
Dostum iki yüz kırk iki tane beş elli altı bıraktım. yedi altmış ikileri alırım.
Bıraktım oraya.
Aa şeyi çarpacağız lan tepe.
Musab o nasıl bir kıyafet ya?
Vallahi ne bileyim birinden bu Allah.
<laughs> Mustafa.
Lan! Lan neden ben?
Evet.
Oha.
<laughs> Eee neden ben? Buggy vardı ha su- a- altımızda.
Ee, aynen buggy'ye iniyorum, oradan da şey gideceğim ya.
Buggy var.
Ee, bizim araçtan vardı.
Motor varmış.
Oha. Havada bana çarptın ha.
Bizim araçtan. Canım mı gitti?
Ya.
Beyler gelin gelin.
Burada bir tane Uaz var. Bu tarafta Uaz var. Bakayım ben aynen.
Tor hangi kapalı mı?
Bakıyorum abi. Abi uzak gözükmüyor ki, scope da yok.
Baygın abi.
Tamam.
Allah.
Aa üç x var.
Attım abi.
Ee, altı x tane üç x veririm. Var mı keskin nişancınız beyler?
altı x isteyeni üç x mi?
altı x isteyene güzelmiş abi.
<laughs> O ne lan öyle? <laughs> Harbiden.
altı alırım.
Sezer al altıyı.
Aç, ha, tamam.
<laughs> Ee,
altı mı istedi?
altı x isteyeni üç x.
üç.
Aynen altı istedim ya.
<laughs> Lan üç x'i niye aldınız o zaman? Heh, almamışlar, tamam.
üç x burada abi.
Tamam bir dakika. Dur, ortalığı karıştıracak.
Saat kaç? Abi geç de değil o kadar.
Yok ya. Zaten bir kasma var da.
Bayağı bir kastan var.
Abi adam var, adam var içeride. iki var. üç var.
Aynen.
dört.
O Musab'ın altı partlarından mı sıkıyordu sonuncusu?
Topladım.
Aynen abi.
<laughs>
<laughs> Harbi ondan sıkıyordu.
Susturucu takmış.
Aynen.
<laughs>
Dünya.
Gerçekten ondan sıkıyordu abi.
Saçmalama bak ya.
Ona düşüyormuşum. Aslında canımı azaltıyorlar, düşebilirdim.
Ulan Musab ya. Bak senin yüzünden adamların yaptığı harekete bak.
Nerede abi? <laughs>
Gidelim gidelim. Kasıyor.
Abi F P S'im kötü.
Abi şu hafif geldim abi.
Senin kaç?
Aa orada yakıt vardı ha. Alamadım ya. Bende bir tane var.
Sabah kıyafeti vermeyince etraftan topluyor ya. Unicorn almadı ya, küstü.
Yok abi sen istemedin aslan kıyafetini, ben de vermedim işte.
Aslan kıyafetini ben niye isteyeyim? Birincisi bu. Bir sorumuz.
Abi sende yok mu abi aslan kıyafeti?
Ya bırak Discord'dan yazmış.
Ulan bana geçen yıl çıktı ya o. Ben bir sene...
Discord.
Aa bu ne lan?
Abi ara.
Helal.
Oo helal.
Bas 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 bas.
Var ya şeyin Groz'dan bir tane mermisi çekmedi ha, full araba.
Bak şimdi bak.
Abi A V M var bu adamlarda.
Helal olsun.
Musab bende de vardı o aslan kıyafeti. üç dört tane vardı, hepsini parçaladım.
<laughs>
<laughs> Hepsini.
Ne? Ya bırak abi, zar zor bulmuş.
Şu an bir tane bile yok. <laughs>
<laughs> Şu an bir tane yok.
Zar zor bulmuş ki.
Hepsini parçaladım lan. Yo zar zor da bulmadım. Direkt geldi ya.
<laughs>
Tamam tamam.
<laughs> Tamam.
Çok kolay geldi. O yüzden parçaladım hemen.
Ne kadar kolay.
Hadi ya, loot bitti. Loot sadece kutu kaldı Musab. Yeter. Ne oldu lan, araç gitmiyor.
Ben yapıyorum ki abi soktu.
Heh.
Kıyafet bakıyor abi.
O aracın motorunu bozuyordum az daha ya. Araç gidiyor.
Baya bir adam ölüyor çünkü.
Araç. Oha.
Bir dakika ya. Ben A V M atacaktım da.
<laughs> Dostum o sen miydin? Ben seni taradım ha korkudan.
Beni mi?
<laughs>
Vallahi seni taradım full.
Alır, sıkıntı yok ya.
Ya dedim ki adam herhalde yine arkadan geliyor.
Kardeş Firavun kıyafetini her yerde göremezsin ama sizler o ayrıntıyı da düşelim de şuraya.
Dostum
Sıkıntı çıkmasın.
alıştım mı artık ya, bir sürü çıkıyor karşıma.
Linç yeme. Firavun toplasan kaç kişi de vardır ki ya? Çok az ya. O ne lan? O ne öyle
Aa
Aa kasayı aldı
tekerlekli?
ne yapıyor öyle?
ya. Hain ya.
Headshot.
Hadi şart. Biri aşağıda kafasını mıydı o?
Alt katında biri.
Tamam basalım ya.
Aşağıdaki interneti çok sıkıntılı.
Aynen aynen, evet evet pingi var, Allah'tan bayıldı o. Bir saat uğraşırdık yoksa.
Aa.
Tamam mermisi bitecek birazdan. Hadi turbo hadi ya. Ha vuramıyor vuramıyor.
Dostum bayağı headshot yedi.
Öldüler abi.
Canı hiç yok.
Öldü mü? Ya harbiden.
Oha. Var ya full headshot yedi benden ha.
Ya o tek o tekeri almanın yani çok büyük bir karşılığı olacaktı senin için de.
Var ya tam.
Keşke öldürmeseydiniz lan.
Furkan yumruklar işe yaradı.
Ha, tekerimizden ne
Bu
Abi
istedim ya?
ay.
scope yok ya oyunda. Bir dört üç var ha, başka bir şey yok.
Aha.
Gördüm.
Headshot. Kaskı üç. Durdu.
Bir kişi bir kişi bir kişi.
Beyler bir kişi bir kişi.
Ben de abi.
Tamam sen de sen de.
A V M geliyor.
Ben
Ay body body body. Body gitti ya. Abi hiç canını azaltmamışsınız ki adamın.
Hiç vurmadık ki abi.
vurmadık, vursak direkt gitti.
Nasıl?
<laughs>
Lan biraz vursaydınız bari lan.
Ben bir iki tane vurdum abi. Bir iki tane vurdum da.
altı x
Anladım.
Ya çok seri body attım.
attım buraya.
Onunla düşmeliydi be. Ya benim takım var ya, ya öldürüyor. Böyle orta yok ya. Orta yok ya.
Dostum ben
<laughs>
Beyler.
bilerek sıkmadım. Bende Groza vardı var ya, direkt giderdi adam.
Bende de M yedi yüz altmış iki abi ya.
Kardeşim bir iki tane, bir iki tane sıksanız var ya, çok güzel A V M'ye gidecekti. Aracı alayım mı? Araç iyi mi bu?
Tamam.
Allah.
İyi, iyi gibi.
Sezer abi sağ, sağa bak, herhalde şeye bak abi.
<laughs>
Mesela bu araç kimsede yok ha.
Ben, ben bende de
Bu mu?
Ha var, var ya, mesaj attım Furkan
var o araç.
Aynen, bu araç kimsede yok aynen.
nasıl attı?
Bu araç.
Yok Furkan'da var.
Bendeki araç kimse de yok aynen.
Furkan'da var.
Bende var abi.
Bu kimde var?
Ha sende var. Bu bende
Bu
Bu araç
var.
mu? Bu bende vardı abi, kullanmıyorum ya.
Ha. Tamam o zaman
Bende var bu.
Sait abide de var herhalde.
anlaşıldı. Ah.
Bende var, parçaladım ya.
Adam var adam var.
üç tane çıktı.
Sait <laughs>
Ersin abi A V M is coming. Adam var ha.
A V M atıyorum. Ya boşa gitti.
Tamam bir tane.
Bir, iki, iki. Bu tek değil ha. Dışarıda da biri vardı.
Nasıl salladım Musab ya.
<laughs> İki tane body attım adama ya.
İçeri girmiş abi adam.
Musab, İnanmıyoruz artık sana, biliyor musun?
Bir dakika, benzin var mı içeride, alayım abi bari ya.
Niye? Abi adam bakıyor.
Aynen. Takım arkadaşları nerede?
Öyle dümdüz. Aa yakıt var dersin abi.
Aa, adam burada abi.
Bu ne lan?
Hayır. Heh. Adam var ya öf benden iyi lan ha. Bak söyleyeyim ben size. İki kişi.
Gözüküyor mu buradan?
Aynen. Ne yapıyor o?
Bu ne lan? Ya öf. Gitmiyor gitmiyor. Gel gel.
Bakacağım size abi.
Gel, araç gitti ya. Abi tekere niye sıkıyor ya?
Tekere niye sıkıyor mantıklı.
Aynen tekere attı ya mermiyi. Şöyle bir.
Abi teksin ha öyle öyle kendine gidiyorsun mu?
Ay yedi. O da yedi, ben de yedim, ben düştüm.
Baygın baygın baygın.
Heh, helal.
Lan nerede?
Baygın o.
Ya düştüm.
Bayıldı.
Çok güzel. Tepede mi? İnfo atsana be.
Abi hala aynı yerinde Ersin abi.
Ben baygınım.
O yattığı yerin aşağısına biraz geçti orada abi hala. Sezer abi kit basıp alana geçelim abi.
Abi bekle biraz.
Solda.
Aa benim burada.
Helal. Ay. Güzel.
O iki rekoru tamam abi yeni sözünü de tutun.
Kill rekorunu kırdık mı? Var mı kırk?
Yok ya.
elli vardır ya.
<laughs>
Musab yüzünden.
Evet.
Ee.
Bu ne lan?
<laughs>
yirmi dört kill. Ama orada var ya yirmi kişi indi, o yirmiyi de biz alsak bak temiz.